Herkese merhaba, yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bu videoda aslında Wonder Woman'ın filmi yakın zamanda malum vizyona girdi HBO'da. Wonder Woman 1984 ile ilgili olan fikirlerimi paylaşacaktım ama bunun için ne yapmak lazım? Önce tabii filmi izlemek lazım. İzledim filmi ve dedim ki ne ben çenemi yorayım ne de sizin zamanınızı alayım. Yani şöyle bir şey yapayım dedim. Düşman olarak Cheetah'yı seçmişler ki ikonik bir düşmandır. 1940'lardan beri Wonder Woman'la birlikte süre gelmiş. DC Comics tarihinde var olan bir düşman, bir karakter. Cheetah'yı anlatayım dedim. Dolayısıyla bu videoda Cheetah'nın genel tarihi, ne zaman çıkmış, neler yapmış ve Rebirth itibariyle neler olmuş, güçleri ve benzeri merak ettiğimiz noktalara değineceğim. Umarım beğenirsiniz. Bakalım Cheetah kimmiş? Başlıyoruz efendim. Bu karakter çizgi romanda ilk olarak 1943 yılında Wonder Woman sayı 6'da görünüyor. Seneler içinde birçok karakterde olduğu gibi ilk çıkış hikayesinde birçok değişiklik oluyor. Rebirth itibariyle de gerçek orijinini öğreniyoruz. Barbara Ann Minerva adında bir kadının hikayesi bu. Kendisi Büyük Britanyalı. Nottinghamshire diye bir yerde doğmuş. Zengin bir aileden geliyor. Dadısı ve eğitmeni Mrs. MacLeod adında. Onunla sohbetleri sırasında Yunan mitolojisine ilgisi doğuyor, hatta artıyor. Özellikle de Amazonlara karşı yoğun bir ilgi duyuyor. Çok zeki bir kadın. 26 yaşında iki doktora diploması var. Arkeolog oluyor. Arkeoloji üzerine uzmanlaşıyor. Amazonların varlığını ispatlamak üzere de yoğun çalışmalara giriyor. Hatta akademik dünya onunla çok yoğun bir şekilde kafa buluyor. Bu saçmalıkla zaman kaybettiğini iddia ediyorlar. Fakat Ukrayna'da yoğun çalışmalar esnasında 12. Amazon kraliçesinin mezarına dair kalıntıları buluyor nihayet. Fakat şanssızlık bu. İşte sel, yağmur, mezarlığın bulunduğu mağara çöküyor. O da yetmiyormuş gibi ekipten birisi, bir ustabaşı Victor adında, çalışmaların bir kısmını çalıyor ve elinde hiç delil kalmıyor. Ama tabii Barbara pes etmiyor. Bu kişinin peşinde koşuyor. Onu takip ediyor. Tunus'a kadar gidiyor. Ustabaşının öldüğünü öğreniyor orada. Bölgede araştırmalar yapıyor ve tam bu dönemde bir Yunan tanrısı tarafından yönlendiriyor. Tabii o tanrı olduğunu bilmiyor da kadın ters tarafa gittiğini söylüyor onun ve bu söylem üzerine çalışmalar yapınca anlıyor ki yanlış bölgede. O da araştırmalarından iyice yola çıkarak aslında Karadeniz'e gitmesi gerektiğini anlıyor ve oraya gidiyor. Orada bir ada buluyor. Hiç kimsenin daha önce görmediği bir ada. Fakat adada yaptığı araştırmalar sonucunda yine hayal kırıklığı yaşıyor ve Amazonları bulamıyor. Bu hayal kırıklığından sonra da Amerika'ya dönmeye karar veriyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne geri dönüyor ve bir üniversitede ders vermeye başlıyor. İşte bu dönemde de Diana ile, yani Wonder Woman'la tanışıyor. Diana ile Barbara arkadaş olduğu dönemde de tam illa bir pislik olacak ya, Veronica Cale karakteri devreye giriyor. Tabi burada bir parantez açalım. Kısaca Veronica Cale'a değinmemiz gerekiyor hikayenin bütünlüğünü anlamamız için.
Aslında Cheetah'nın yaratıcısı kendisi. Nasıl ki şöyle, Veronica Cale Wonder Woman'ın düşmanı. Milyarder bir kadın, iş kadını. Düşman olmasında iki nedeni var. Birincisi Wonder Woman'ın dünyaya gelmesiyle birlikte, yani bizim dünyamıza adım atmasıyla birlikte her daim dağıtmakta olduğu bu barış sevgi mesajlarını bir aldatmacı olarak görüyor. Bir tanrının ulu orta böyle sempatik hareketler yapmasının arkasında bir pislik olduğunu iddia ediyor hep. Bir nevi Lex Luthor Superman çekememezliği var orada. İkincisi daha spesifik bir neden. Wonder Woman'ın zihnine bir nedenden dolayı girmeye çalışıyor bu kadın. Bunun nedeni de şu: Themyscira'nın yerini öğrenmek istiyor. Yani Wonder Woman'ın memleketinin. Neden öğrenmek istiyor? Bu biraz uzun hikaye ama kısaca anlatayım. Kızının suratını, evet bildiğiniz suratını kaçıran ikiz tanrılar var. Bunlar tam psikopat ikisi de. Onlar Themyscira'nın yerini öğrenince kızının suratını iade edecekler. Yani bu kadının gücünü ve zenginliğini kullanarak Themyscira'nın yerini öğrenmek istiyorlar. Şimdi tabii diyeceksiniz ki tanrıysa bunlar kendileri öğreniversin. Amazon'un yeri yani Themyscira tanrıların bilincine kapalı bir yer. Yani öğrenemiyorlar o dönemde, hikayenin o kısmında öyle. Dolayısıyla bu ölümlüleri kullanarak tanrılar bu iki psikopat öğrenmeye çalışıyor. Ve zihnine girmek için de bir yazılım geliştiriyorlar. İşte bu zihne girme işlemi esnasında operasyon istendiği gibi gelişmiyor ve çalışma arkadaşı, sevdiği bir kişi, Adriana Anderson adında bir kişi yanıyor ağır şekilde. Hatta sonra da ölüyor ve o anda Wonder Woman için zaten mevcut bir tiksintisi var. Hepten artıyor. Adriana Anderson da bu faciadan sonra Doktor Cyber karakteri olarak çizgi roman dünyasında yerini alıyor. Bu ismi de aklınıza not edin lütfen. Bu hikayede önemli bir nokta. Tekrar onu duyacağız birazdan. Biz Cheetah'ın hikayesine geri dönelim. Ne demiştik? Veronica Cale. Evet, devreye giriyor. Veronica Cale'ın az çok hikayesini biliyoruz şimdi. Barbara ile yakınlaşıyor. Onunla arkadaş oluyor ve bir noktada da ona çok yüksek fonlar önererek Urus Kartaga adlı mitolojik bir tanrıyı araştırmaya Afrika'ya göndermeyi öneriyor. Akademik sevgi, mitoloji, tanrılar deyince tabii Barbara gaza geliyor. Çok sorgulamadan kabul ediyor. Fon da yüksek. Ama Diana, yani Wonder Woman, Veronica Cale'e güvenmemesi konusunda onu uyarıyor. Fakat Barbara Wonder Woman'a çok güvendiğini, onu koruyacağına inandığını söylüyor. Diana bunu destekliyor. Tabii seni koruyacağım ama yine de gitme diyor. Fakat Barbara pek oralı değil. Baktı Barbara çok ısrarcı gitme konusunda GPS'li bir saat veriyor. Buradan ben seni takip ederim, arkanı kollarım diyor ve Barbara Afrika'ya gidiyor. Bu noktadan sonra dünyada garip garip şeyler olmaya başlıyor. Sürekli bir savaş, facia, doğal afet, elektronik çöküşler, durdurak bilmeyen bir kaos. Wonder Woman hepsine zor bela yetişiyor. Hepsini hallediyor ama bu karambolde Barbara'dan da kopuyor. İşte bu iletişim kopukluğu esnasında da Urus Kartaga isimli bu tanrı Barbara'yı kaçırıyor ve zorla karısı yapıyor. Onu Cheetah'ya çeviriyor, onu lanetliyor. Böylece Cheetah da doğmuş oluyor. Sonradan anlıyoruz ki bütün bunlar Veronica Cale ve kızının suratını çalan ikiz tanrıların işleriymiş. Şöyle ki ikiz tanrılar tanrı gücüne bir varlık yaratmak istiyorlar. Wonder Woman'ı yakalamak, onu rahatsız etmek, onu yakalayıp onun ağzından Themyscira'nın yerini öğrenmek için bütün bu olanlar da dolayısıyla onların planıymış. Veronica Cale Barbara'yı Afrika'ya gitmesi için ikna ediyor. Adriana Anderson yani Doktor. Cyber elektronik sistemleri bozarak dünyada pat diye ortaya çıkan garip sorunları yaratıyor ve böylelikle Wonder Woman'la Barbara'nın kopmasını sağlıyorlar. Ayrıca Barbara'nın kolundaki GPS'i de yine Doktor. Cyber bozuyor ve Diana ile bağı tamamen koparıyor. Sonuç olarak Barbara Cheetah olunca da çok güvendiği Wonder Woman Diana imdadına yetişmediği için ondan nefret ediyor.
Dolayısıyla Cheetah'nın doğuşundan sonra uzun süre Wonder Woman'a, bazen hatta Justice League'e komple bela olduktan sonra bir serüvende Wonder Woman'la ekip oluyorlar. Wonder Woman'ın Themyscira'nın yolunu unuttuğu bir dönemde, gene bu ayrı bir hikaye, hiç oraya girmeyeceğim. Cheetah'nın engin mitolojisi ve arkeoloji bilgisinden yardım istiyor. Diyor ki bana yardım et. Tabii Cheetah da karşılığında bir şey istiyor. Ona içinde bulunduğu bu lanetli hali kaldırmak için ondan yardım istiyor. Bunun için de Urzkartaga'yı öldürmesi gerekiyor. Yani bu laneti veren tanrıyı öldürmesi gerekiyor. Hikayede gerçekten de öyle oluyor. Bu kadın düşmanı tanrıyı ortadan kaldırıyorlar. Cheetah ve Wonder Woman. Ve Cheetah Barbara haline geri dönüyor. Diana'ya Themyscira'yı bulması için de yardımcı oluyor. Tabi Veronica Cale rahat durur mu? Durmaz. Hemen devreye giriyor. Barbara'nın sevdiği kişileri rahatsız ederek, onlara saldırarak Barbara'yı tehdit ediyor ve Urzkartaga'ya bağlı olmadan bir ilaç teknolojisiyle onu tekrar Cheetah yapıyor ve birlikte Themyscira'ya gideceğiz, bana eşlik edeceksin diyor buna. Cheetah da arkadaşlarına zarar gelmesin diye bunu mecburen kabul ediyor Barbara. Bu noktadan sonra anlaşılıyor ki Veronica Gale'ın yüzü çalınan kızı Themyscira'nın altında yer alan Tartarus bölgesindeymiş. Oraya gitmesi için Cheetah'dan yardım istiyor ve oraya kapı açıyorlar. Fakat bu noktada Veronica giriyor, Cheetah giremiyor. Yani ömrü hayatını Themyscira'ya bulmaya adayan Barbara da bu noktadan sonra tamamen kayışı koparıyor artık. Hep Cheetah olarak yaşamayı seçiyor. Yani hep kötü tarafta artık olmayı seçiyor. İyilikten hayır görmedim ben diyor. İlk işi de Veronica'yı öldürmeye karar veriyor ve Veronica'nın peşine düşüyor. Yani Urzkartaga'nın kölesi olmayan bir süper kötü olarak DC Comics dünyasında bu şekilde devam ediyor efendim. Cheetah ile Wonder Woman'ın ilişkisi üzerine kısaca yorum yapayım izninizle. Cheetah Wonder Woman'a düşman, evet, ama içten içe aslında kendi kaderine de biraz kızıyor. Yani Wonder Woman'a kızar gibi ama o bir yansıtma. Wonder Woman da her daim onu sakinleştirmek, onunla iletişim kurmaktan yana zaten. Her fırsatta arkadaş olduklarını söylüyor. Biliyorsunuz Wonder Woman kılıcı batırır, bitirir, öldürür bazen derlenip ama asla Cheetah da böyle bir şey düşünmüyor. Hep onu kazanma yoluna gidiyor. Yani aralarında bir dostluk var içten içe ama devamlı bir kavga halindeler. Bu karakterlerin dahil olduğu hikayelere ayrı bir hüzün katıyor. Özellikle Rebirth döneminde bunu çok işlemişler. Hep aralarındaki diyalog bu şekilde. Wonder Woman'ın sevgisini göstermesi ona, Cheetah'nın bunu bilmesi ama bir türlü itiraf edememesi üzerine diyaloglar var. Yani Barbara bilinçli şekilde Cheetah kalmayı seçmiş olsa da onu düzeltebileceğine inanıyor Wonder Woman ve bunun için de hep umutlu. Fakat tüm bunların yanında bir hikayede Batman Barbara'nın Cheetah ile birlikte yozlaşmadığını iddia ediyor. Yani Barbara'nın zaten kötüye eğilimli olduğunu, aksine Cheetah'ı Barbara'nın yozlaştırdığını söylüyor. Böyle garip bir bakış açısı var, farklı bir bakış açısı. Bunu Wonder Woman'a söylediği anda Wonder Woman hiç tepki vermiyor. Yani orada da okuyucu olarak düşünüyoruz. Acaba içten içe Wonder Woman da mı böyle düşünüyor? Yani onun zaten birazcık kötüye eğilimli olduğunu bildiğini ama yine de düzeltmek için uğraştığını mı? Şimdi Cheetah'nın güçlerinden bahsedeyim. Tanrı'dan aldığı güçler var tabii. Bu Urzkartaga'dan güç alıyor. Dolayısıyla ona süper güç veriyor. Bu süper insan gücü ve hızı var. Hatta bir hikayede Flash'e bile vurabilmişti, dokunabilmişti. İki tane darbe indirdi. Isırdığı düşmana istediği zaman lanetini aktarabiliyor. Onlar da cheetah oluyor. Superman bu şekilde bir cheetah'ya dönmüştü. Yani Kryptonlara da Dişleri işliyor. Zekası zaten söylemiştim deha seviyesinde. Dolayısıyla strateji konusunda savaşacak olursa çok iyi stratejiler geliştirebiliyor. Özellikle ambush, yani saklanarak saldırma konusunda ölümcül. Yani eğer onun orada olduğunu ormanda bir yerde ya da ne bileyim bir gölgede olduğunu fark etmezseniz kuvvetle muhtemel sonunuz gelir. Bunların yanında onu tanrılara karşı ekstra ölümcül yapan iki gücü var. Birincisi 7 kozmik güçten birinden bir gücü var. Void Wind diye bir boşluğun rüzgarı diyebiliriz, esintisi diyebiliriz. Bu kozmik güçten alınıyor. İkincisi de Tanrı Öldüren isimli God Killer adında bir kılıcı var. Adından da belli olduğu üzere tanrılara karşı ekstra ölümcül bir silah bu. Bir serüvende kırıldı ama tekrar bir araya getirildi. Şu an başkalarında kılıç ama Cheetah hep onun peşinde. İleride alacaktır kesin. Cheetah ile ilgili olan çizgi romanları da söyleyip bitireyim. Justice League 2013-2018 serileri orada geçiyor. Özellikle tabii Wonder Woman'ın çizgi romanlarında direkt olarak geçiyor. 2013 ve 2017. Cheetah'ın tüm maceraları hakkında size detaylı bilgi verecek bu serüvenler. Özellikle Wonder Woman Rebirth yani 2016'yı Cheetah için ayrıca ama Cheetah için de değil, hem Wonder Woman hem mitolojik savaşlar açısından okumanızı eğer seviyorsanız da mitolojiyi, Yunan mitolojisini şiddetle tavsiye ediyorum. Çok güzel. Gerçekten harika savaş sahneleri ve hikayeler var orada. Güzel diyaloglar var. Wonder Woman Rebirth'ü şiddetle tavsiye ederim. Genel hatlarıyla Cheetah'nın olayı bu. Tarihi ve güçleri bu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.